Birçoğunuzun bilmediği, yeni öğreneceği bir üniversite. Evet, İsrail'in başkenti Tel Aviv'de bin dokuz yüz elli altı yılında kurulmuş olan Tel Aviv İslam Üniversitesi'nden bahsediyorum. Yaklaşık altmış beş yıldır eğitim vermeye aralıksız devam etmektedir. Bu üniversitede Kur'an, hadis, siyer, kelam, akaid, Arapça, psikoloji, sosyoloji, tarih, coğrafya gibi birçok alanda dersler okutulmaktadır. Öğrencileri Yahudi çocuklar arasından seçerler. Seçtikleri bu çocukları Müslüman din adamı olarak yetiştirip mezun olabilmeleri için özel çaba harcamaktadırlar. Daha sonra mezun olan öğrenciler Müslümanların arasına girip onlarla beraber İslami faaliyetlere girerek Müslümanlarla iletişim kurarlar. Şunu da belirtmekte fayda var. Öğrenciler yetişip mezun olunca onlara bundan sonraki hayatında kullanacağı isimler verilir. Örneğin çocuğun ismi Ariel iken mezuniyeti sonrası Ebu Bekir el-Bağdadi gibi bir isimle karşınızda bulursunuz. Ve bu çocuklar inanıp iman ettiğiniz dininizi sizden iyi bilen, alim bir şahsiyet olarak fetva aldığınız, arkasında namaza durduğunuz birileri olurlar. Hatta cemaat, tarikat kurup Müslümanlara önderlik ettikleri olmuştur. Çünkü bu üniversitede yetişen çocuklar dünyanın her tarafındaki nüfusu yoğun Müslüman ülkelere gönderilerek buralarda faaliyet göstermelerine her türlü olanak sağlanmaktadır. Arkalarında maddi güç sağlayıcıları vardır. Evet. Şimdi gelelim bu işleri organize eden, her türlü faaliyetleri yöneten, koruyup kollayan, gözeten, dünyanın her tarafına dini, siyasi, ekonomik alanlarda adamlarını yerleştiren, Siyonizmin hakimiyetini sağlamlaştıran günümüzdeki istihbarat oluşumu Mossad gerçeğine. Mossad'ın Tel Aviv İslam Üniversitesi'ni kurmasındaki amaç senin gibi olan ama senden olmayanları yetiştirip senin içine yerleştirmek ve bu sayede her geçen gün hakimiyetini sağlamlaştırmak. Başarıyorlar mı peki? Gün geçtikçe gücü artıyorsa demek ki başarıyorlar. Peki buna karşı Müslümanlar ne yapıyor? Mossad'ın yetiştirmiş hocaların peşinde İsrail'e lanet mitingleri düzenlenip "Kahrolsun İsrail, kahrolsun Siyonizm" diyerek birkaç dua ederek ölenler için gıyabi cenaze namazı kılıp gazı alınmış olarak eve vicdanı rahatlamış şekilde gitmenizi sağlıyorlar. Yok öyle değil diyen varsa eğer açsın haritayı koysun önüne, son kırk elli yılda İsrail'in nereden nereye gelmiş olduğunu görür. Mossad yeni Lawrence'ler yetiştirip en can alıcı noktalarda önümüze imam diye yerleştirirken Müslümanlar slogandan öteye gidemiyor maalesef. Acı gerçeğimiz budur. O yüzden eğitim, eğitim, adam akıllı eğitim. Daha geniş kitlelere ulaşmak.